Şimdi elimde olan bir boş dosyaya, yani Eren 673 olarak kaydettiğim dosya şu anda boş. Ben bu dosyaya Excel VBA üzerinden yazı yazmak istiyorum. Şimdi kodlarımı yazdım buraya. Burada sırayla açıklamam gerekirse öncelikle yaz dostum diye bir isim belirledim. Şimdi S diye bizim gireceğimiz bir metni alacak ve bunu kaydedecek. String olarak kaydedecek. Biz bunu çalıştırdığımız zaman bizden bir metin girmemizi isteyecek ve biz bu metni girdikten sonra bunu application get save as file name olarak bunu dosyayı açacak, dosyayı kaydedecek. Bunu dosyaya yazacak ve en son dosyayı kapatacak. Şimdi ben bunu çalıştırmak istiyorum. Dosyayı göstereyim. Şu an bu boş. Daha demin göstermiştim. Şimdi bunu çalıştıracağım. Sırayla çalıştıracağım. Lokal view'da, pencerede gözüksün. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Lütfen bir şey söyleyin diye bana soruyor şu anda. Ben de Alanya yazıp bunu OK'a basıyorum. Sonra benden bunu kaydetmek istediğim yeri soruyor. Yani boş bir txt bulmam lazım. Burayı seçiyorum. Kaydet diyorum. Kaydettikten sonra buraya muhtemelen düşmüş olması gerekiyor. Burada ben Alanyalıyım yazısı düştü. Bunu adım adım anlatmak gerekirse de şuraya F8'e bastım. Öncelikle stringleri tanımladım. Bir metin tanımladım ve bunu kaydetmek için bir string tanımladım. Şimdi burada bana şurada S olarak metin şu an hiçbir şey yok. Değeri yok. Ben buraya tekrar F8 yaptığım zaman lütfen bir şey söyleyin diyor. Ben Galatasaray'ı yazdım. OK'a bastım. Şu anda bu S adı altında stringinde kayıt altına alındı. F8'e basıyorum. Dosyayı açıyor. Buradan dosyayı seçiyorum. Dosyayı seçtikten sonra kaydediyorum. Şu anda bilgisayarımda masa üstünde Eren 673'e kaydetti. F8'e tekrar bastığımda şu anda yazdı. Şimdi dosyayı kapattı. Şimdi de işlemi bitiriyoruz.